Hiçbir cinayet kusursuz değildir. Zaten kusursuz olsaydı cinayet olarak adlandırılmazdı.
Yani.
Ortaya çıkmamış bir cinayet cinayet sayılmaz. Öyle değil mi? Eğer Hidayet'i öldürdüğünü kimse öğrenmezse o zaman onu öldürmüş sayılmazsın.
Bir katil öldürdüğü adamın cesedini güpegündüz sokaklarda sürüklüyor. Katil büyük bir soğukkanlılıkla bize bakıyor. İşte bu korkunç manzara karşınızda sayın.
Evet, son 3 ürün kaldı. Ve sadece şu an özel olarak bedava veriyoruz. Hidayet Öldüren 2013'ü. Yanlış duymadınız. Bu son model, kullanışlı ve her evde olması gereken alet sadece bedava. Sudan ucuz hakikaten.
Son bir harfimiz kaldı. Tahmin etmek ister misiniz?
Bugün mutfağımızda güzel bir cinayet var. Önce bir hidayet. Hidayeti bulduk. Sonra kesici ve dürtücü bir alet. Sonra izleri silmemiz için iki tane kuru bez. Bir tane boğmak için kablo. Lan kabloyu bulamadık. Ne yapacağız? Vazgeçtik. Çamaşır ipimiz var evde. Onu kullanacağız. Sonra spor ayakkabı. En pratik yöntem arkadan yaklaşıp sessizce götürmek. Olmadı. Ne yapalım?
Bugün iki değerli konuğumuzla birlikte Hidayet öldürülürse ne olur? Neler yaşanır? Borsayı nasıl etkiler? Olası Marmara depremini tetikler mi? Bunları konuşacağız. Ben hemen konuklarıma dönmek istiyorum. Sizin bu konuyla ilgili düşünceniz nedir ve neler yapılması gerekiyor?
Yapılması gereken tek şey Hidayet'i öldürmek.
Evet.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Ha, Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür. Ya Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür.
Hidayet'i öldür, Hidayet'i öldür.
Hidayet öldür.
Hidayet'i öldür abi. Aman Hidayet'i öldür. Aa.
Hidayet'i öldür.
Ya Hidayet'i öldür, Hidayet'i öldür.
Nesi var bunun bak?
Neyin?
Oğlanın.
Ha, o şey ya, o zaten öyleli.
Eserekli.
Ha, öyleli böyleli.
Erdal buz gibi be. Buz gibi be. Bu içilir mi? Erdal. Hiç dinliyor mu bak ya? Leş.